Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bu müjdelerle gelecek bir haberiniz var. Bakın tek katlı bir çatı, iki kat olabilir. Mustakil bir evin içinden gelecek, uzak bir yerden gelecek haberiniz var arkadaşlar. Evet, bu sizi bayağı mutlu edecek. Evet arkadaşlar, telefonda alacağınız bir haber de olabilir arkadaşlar. Bu evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun, bütün kolektif hayrına olsun diyorum. Evet, fincanınızı açıyorum. Evet arkadaşlar, bir yerden bir uzaklaşma durumunuz var. Yani sakin bir kafayla bir karar verme aşamasına varacaksınız arkadaşlar. Bir bir uzaklaşma durumu gibi de gözüküyor, gözüküyor arkadaşlar. Evet, burada sanki nokta atışı gibi gelecek bir haber var. Hiç beklemediğiniz anda tık diye size gelecek bir haberiniz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada güzel bir gelişme. Bakın bir çatı altında iki insan bir kavuşması, iki çocuklu bir insan da birbirine kavuşma durumu olabilir. El üstünde tutulacaksınız arkadaşlar. Size yanlışlıkla yanlışlık yapan bir insanda hatalarını anlamış, sizin elin üstünde tutacak biri olarak da çıkmış arkadaşlar. Evet. Bakalım başka neler var. Arkadaşlar burada kendinizi garantiye almak istiyorsunuz arkadaşlar. Bakın gelecek olan bir sürpriziniz var. Sürpriz haberlerinize hazırlıklı olun. Evet. Birilerini böyle kalbini kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu aralar böyle istemeden de olsa. Yumuşak karakterinizle kalp kazanma durumu var. V harfi var, N harfi, üç rakamı var. Evet, aile partnerlerden biri olabilir arkadaşlar. Evet, on gün içinde de yaşanacak müjdeli gelişmeler var. Sizi mutlu edecek diyebilirim. bir sıfır rakamı çıkmış. Bir önde yıldız var. İki insan bir araya gelme durumu var. Evet arkadaşlar, burada görüyor musunuz? Saçınızı başınızı yaptırabilirsiniz. Bakın saç bir değişimi yapabilirsiniz. Yani kısa saç kullanıyorsanız bir uzun saça geçme durumunuz olabilir arkadaşlar. Evet, bir anda bir karar alma durumunuz gibi. Arkadaşlar sıfıra aldığınız bir olaydan bir muradınız olacak. Yani artık bizden bir şey olmaz dediğiniz bir yerden bir olay olacak arkadaşlar. Bakın bir parmakta şöyle sizi gösterme. Bakın size gösteren böyle parmakla gösterilecek bir e, mevki sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, size özel böyle gözleriyle bakan bir insan var. Yani herkese öyle bakıyor zannediyorsunuz ama aynı toplum içindesiniz. Bunun da size bir açılma durumu olabilir arkadaşlar. Bunu söylemekten geçemem. Evet arkadaşlar, burada oklar var. Bakın oklar sizi gösteriyor olabilir. Yani herkes size böyle üzerinize üzerinize geliyor olabilir. Kayalı böyle inişli çıkışlı bir yollar var. Burada bir kuş var arkadaşlar. Kuş ağzında sanki mektup tutuyor.
Evet arkadaşlar, bakalım. Burada da böyle baksanız yedi rakamı var. yedinin yanında iki rakam var arkadaşlar. İki gün orada, üç gün burada yaşam, e, yaşam sürdüren bir insan var. Evet, bunun da hayatınızda yani bir gelişmeler olabilir. Hayatınızda yer açma durumunuz olabilir. Bir temizlik olabilir arkadaşlar. Bakın burada kara kara düşünüyorsunuz. Hayatınızda bir temizlik yapma durumunuz olacak. Evet, aşkla iş arasında, işle aşk, kariyer arasında böyle bir tıka, tıkalık ortasında kalmışsınız. Hangisini seçmek istiyorsanız ortada kalıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunları halledeceksiniz. Burada uçağınız var. Uçakta gidiyorsunuz. İki insan kavuşma bakın. İki tane topuklu ayakkabı yan yana. Ben iki insan çok özlem duyduğunuz iki insan bir araya gelme durumu olarak da görüyorum. Evet arkadaşlar, burada beklentiye değecek bir haber var. Çok beklemişsiniz. Beklediklerinize değecek diyebilirim. Güzel bir gelişmeli bir haber alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, telefon yoluyla gelecek bir haber var. Sizi böyle hem sevindirecek hem şaşırtacak bir haber diyebilirim. Bakın telefon almış, şurada oturuyorsunuz. Bakın sanki kulağınızı tutar gibi. Evet arkadaşlar, bakın önünüzde de iki insan. Burada böyle bebek arabasını tutmuş bir kadın var. İki insan arasında şaşıracağınız böyle güzel bir gelişme var arkadaşlar. Bakın. Evet, burada merdiven düzeliyorsunuz sanki. Bir yukarı çıkmaya çalışıyorsunuz. Kendi güçlerinizle arkadaşlar çok emek veriyorsunuz ama kendi gücünüzle de oraya çıkacaksınız. Ne zamandır böyle kendinizi kısıtladığınız olaylar var arkadaşlar. Yani şunu sonra yapayım, bunu böyle yapayım. Kendinizi engellemiş gibisiniz arkadaşlar. Evet. Güzel bir gelişmelerle arka arkaya geleceksiniz. Böyle arslan oturan bir arslan görüyorum burada. Evet, içiniz rahat gibi böyle ama arslan burcuysanız içiniz çok rahat olacak bir gelişme var arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz anda gelişecek, gelişecek bir gelişme. Bakın burada filiniz var, gördünüz mü? Filin burnunda oturan da bir küçük bir erkek çocuk görüyorum arkadaşlar. Fil yükselmektir, başarıdır arkadaşlar, şanstır yani. Herkesi böyle şansından çok sizin şansınız açılabilir arkadaşlar. Evet. Cesaretin toparlamayan da bir insan var burada. Yani şu an siz çok cesaretli hissediyorsunuz ama öyle bir korkusu var ki bu insanı. Evet arkadaşlar, burada da bakın yengeç çıkmış. Yengeç burcundan bir insandan da haber alabilirsiniz. on beş yirmi bir rakamı var. on beş gün yirmi bir gün içinde bakın iki bir burada var. on beş de burada. Güzel bir gelişme olacak. Bu yengeç burcundan alacağınız olan haber sizi mutlu edecek.
Evet arkadaşlar, bakalım başka neler var. Hayallerinizin yolunu tutmuşsunuz arkadaşlar. Hayalinizde olan şeyler gerçekleştireceksiniz. Herkes de böyle gıptayla bakacak arkadaşlar. Bakın dik dik duruyorsunuz, ayaktasınız arkadaşlar. Şurada yatan biriyle de uğraşıyorsunuz. Aynı çatı altında iki insanın sarılma durumu var arkadaşlar. Yani bunların bir sarılma durumu, yani bir nikah da olabilir arkadaşlar. Sizi şaşırtabilecek. Evet arkadaşlar, hayallerinizdeki dileklerinizi gerçekleştirme zamanı diyorsunuz. Önünüze engelleri kaydırıyorsunuz zorla olsa da. Evet arkadaşlar, hiç olmaz dediğiniz anda bir insanın bir mucize haberi alabilirsiniz. Bakın şurada bir oturan bir insan var. Arkasında duran bir insan var arkadaşlar. Dertlerini onu anlatmaya çalışıyor. kırklı yaşlarda olabilir arkadaşlar. Adında soyadında N, C harfi olabilir. Evet, burada bir boğa var. Boğanın karşısında da siz varsınız arkadaşlar. Boğa burcuysanız öyle bir gücünüze güç katılacak zaman geliyor arkadaşlar. Yani öyle bir sesinizle, ses tonunuzla, yumuşak bir konuşmanızla her şeyi ikna etmeye çalışıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada iki insan böyle yan yana konuşuyor ama dışarıdan bakın gizli gizli bakmanız var. Yani korkularınız var. Gizli konuştuğunuz biri var arkadaşlar. Bunu dışarı çıkmasını istemiyorsunuz. Evet, bu aralar hızlı parlayabilirsiniz arkadaşlar. Sınırdan olabilir. Biraz sakinliğinizi korun. Evet arkadaşlar, bakalım başka neler var. Adım atacak bir insan var arkadaşlar. Hiç umurunuzda değil artık atıp atmaması. Bir insanın size adım atma durumu var burada. Görüyor musunuz? Karşınıza çıkıp dik dik dikilecek. üç rakamı, dört rakamı var. otuz dört olabilir. kırk üç olabilir arkadaşlar. Evet, telefonla böyle alacağınız bir haber var arkadaşlar. Sanki sizi coşturabilir. Şu an kara kara düşünüyorsunuz ama bu alacağınız haber sizi bayağı coşturacak arkadaşlar. Böyle bir durum diyebilirim. Evet arkadaşlar, sanki böyle bir göze geliyorsunuz, sanki böyle göze gelme durumunuz var. Evet, bu aralar sürprizlere hazırlık olun arkadaşlar. Gitarları tıpış tıpış dönüşleri var. Böyle boyunlarını bükerek geliyor. Bakın yine sizin omuzları, bakın omuz omuza geliyorsunuz arkadaşlar. Tıpış tıpış gidenlere koşa koşa gelişi var. Evet arkadaşlar, şurada bir insan var, sanki dans ediyor arkadaşlar. Arkasında da bir, bir sürü insan dans eder gibi bir kutlama olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle safanızı artık, artık böyle çok çekmişsiniz, cefa çekmişsiniz. Artık safanızı yaşayacağınız günler çok yakın arkadaşlar. Geleceğinizi garantini altına almışsınız, garanti altına almışsınız arkadaşlar.
Beklemediğiniz anda gelecek teklif. Peş peşe iki tane teklifiniz gelecek arkadaşlar. Biri işse biri aşk olabilir. Böyle heyecanlandırabilir arkadaşlar. Bakın iki tane teklifiniz arka arkaya, üçlü rakamlar içinde arka arkaya gelecek teklif var. Evet, burada kırk dört rakamı var. kırk dört yaşında bir insanda sizin hayatınıza girme niyeti var arkadaşlar. Bunun girişini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, böyle sanki elinize bir kitap almışsınız, til, til gibi, yani bir şeye kay-, kaydeder gibisiniz arkadaşlar. Bir istediğiniz bilgiye de sahip olabilirsiniz bu aralar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada karşınıza geçmişten çıkacak bir insan var. Bundan da hesap sorabilirsiniz. Yani hesap soracaksınız. Bayağı bir size ne yaşattıysa onlara hesabını soracağım diyorsunuz arkadaşlar. Bu gayet olumlu sonuçlara bakacaksınız, varacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım. Evet, gözünüz öyle bir gözünüzün önünde böyle gerçekleşmiş bir olay var. Yani biri evlenme teklifi alıyor, baka baka kalıyorsunuz. Bakın iki mutlu insanı karşınıza görünce öyle şaşırıyorsunuz. Boynunuz bükük, bakın görmezden geliyorsunuz arkadaşlar. Öyle mutlu zamanlar yaşamanıza an ve an meselesi kalmış. Evet arkadaşlar, burada birinden bir telefon haberi gelecek. Bu telefon haber sizi şaşırtabilir. Tam istediğiniz bir haberin de hızlı gelişi var. Arkadaşlar bu ay alır, önümüzdeki ay içinde adında soyadında F harfi olan. Evet, sizden çok hoşlanan insanlar çok arkadaşlar. Böyle duruşunuz, tarzınız, böyle dik duruşunuz, kendinden emin duruşunuz arkadaşlar. Herkesi kendinizi çekiyorsunuz ama adında soyadında F harfi olan bir insan da size açılma kararı almış gözüküyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir karşınıza çıkacak bir sürpriz de diyebilirim. Şaşkınlığa çevirebilir sizi, havalara uçurabilir ama sakinliğinizi o kadar koruyorsunuz ki, çünkü karşı tarafa karşı, karşınızdaki insana karşı bayağı bir kırgınlığınız var arkadaşlar. Onu söylemeden geçemem. Evet. Sürpriz kapınızı çalıyor arkadaşlar. Bu sürpriz dediğiniz bir kadından gelecek bir güzel haber diyebilirim. Anında geliyor arkadaşlar. Bakın ben burada P, E, R harfi var. Perşembe günü gelebilir bu haber. Böyle dışarı çıkma durumunuz olabilir. Dışarıda zaman geçirme durumu var. Bakın bir sevdiğiniz insanla zaman geçirme durumu olabilir. Arkadaşlar engebelli yollar çıkmış ama bu yollarda bir anda aşacaksınız arkadaşlar. Sizi mutlu edecek diyebilirim.
Evet arkadaşlar, burada sevinçten çıldırabilirsiniz. Elinizi hava kaldırmışsınız. Ettiğiniz dualar tutuyor arkadaşlar. Evet, genelde böyle bakarsa ev temizlik yapıyorsunuz. Bakın topladığınız eşyalar var. Fazlalıkları evinizden çıkaracaksınız arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, adınızda soyadınızda B harfi varsa, bakın B harfi varsa burada güler yüz var. Bakın yan yana iki insan kavuşması var. Evet, burada bir oturan bir insan var. Onun da buket var arkadaşlar. Bakın bunu küçük düşürmeye çalışan da bir karşı taraf var arkadaşlar. Yaş farkı var. Bayağı bir yaş farkı var arkadaşlar. Siz ne yaparsanız ağzınızda kuş tutarsanız bu insanı mutlu edemiyor olabilirsiniz. Erkek olabilir, kadın olabilir arkadaşlar. Bakıyorum kadın takipçilerim, erkek takipçilerim de var arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Oradan görüyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Evet, boğa kafası çıkmış, gördünüz mü? Evet, burada attığınız bir halat var. Bakın iki insanı birleştirme durumu var. Bir bahaneyle iki küs insanı birleştireceksiniz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada o kadar bulanmışsınız ki kaçacak yeri arıyorsunuz sanki. Evet. Böyle ikili vakitten bu yana iki aydır bulantı geliyor. Yani kaçacak yer zaman ayırıyorsun. Bakın kendiniz böyle yalnız kalmak ihtiyacınız var. Gördünüz mü? Böyle yalnız kaldım derken evin içi doluyor sanki. Toplum gelenler var arkadaşlar. Evet, size karşı özlem duyan, siz eve geliyorsunuz. Bütün arkadaşınız geliyordur, aileniz geliyordur. Evet arkadaşlar, çok sıkıntılar yaşamışsınız. Böyle yalnız kalmaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Bakın artık dur demeyebileceksiniz. C gibi D harfi bir insandan da böyle karşınıza dik durarak önüne geçmeye çalışıyorsunuz ama kendini anlatacak bir insan var arkadaşlar. Evet, büyük bir muradınız gerçekleşecek arkadaşlar. Bu sizi bayağı bir gözyaşlara boğacak diyebilirim. Evet, gözyaşlarınız sel olabilir. Ama her şey bir yerine varacak, öyle mutlu son olacak diyebilirim arkadaşlar. Evet, burada ağlayarak getirdiğiniz dilekleriniz artık gerçekleşecek arkadaşlar. Evet, burada susmuyorsunuz arkadaşlar, artık konuşacaksınız. Evet, hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Arkasından koşacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar hiç beklemediğiniz bir insan ağzından öyle bir şey söyleyecek ki şaşıracaksınız. Yani bu istemeden de olsa ağzından kaçırabilir. Yani size sevdiği sevgisi olabilir arkadaşlar, aşkını yani. Evet arkadaşlar, burada yani karşınızda öyle bir şey göreceksiniz arkadaşlar. Yani gel şunu gör der gibi. Birini sakladığı bir şeyleri göz önünüzde göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Kariyer olabilir, aşk hayatınız olabilir. Hayatınızda hmm, gidenlerin birer birer gelişi var arkadaşlar. Arkadaş ortamı olabilir.
Evet arkadaşlar, gizli gizli burada bir sizi takip eden bir insan var. Bu bir erkek olarak çıkmış, böyle omuzlu, boylu, poslu da bir insan arkadaşlar. Havalı havalı bir duruşu var. Evet, bu insanda da bir adım gelebilir arkadaşlar. Bayağı bir sizi şaşırtacak bir durum, yan yana gelebilirsiniz arkadaşlar.